Arkadaşlar merhaba, yeni bir videoya hoş geldiniz. Metin iki Türkiye serisinin üçüncü videosundayız. Bugün en son pazar kurmuştuk. Daha yeni girebildim oyuna. Biraz geç saatler. Şimdi şöyle pazarımıza bakalım kaç para olmuş. Zaten süresi bitmişti. on iki saatlik falan vardı. Buradan ee, cennet gözü bileziklerimiz satılmamış. Bunları tekrardan kurarım. otuz altı emlik bir para geldi. Totalde altmış üç em oldu. Daha satılacak bir sürü item var. Göze çarpan olarak da lanet kitaplarımız gitmiş. Yani tanesi dört M'den koyduğumuz gitmiş. Elementals'ım artısızlar gitmemiş. Artıları gitmiş. Ivır zıvır itemlerimiz de duruyor. Bunlar da e, benim arkadaşımın çarı duruyor yani. Önceden de söylemiştim. Bunları toplayalım şöyle. Arkadaşımın çarı duruyor. Onun çarını aktaracağım. Onda zaten kişisel premium paketi var. Boş boşuna şu an app çekip harcamayayım. Onda yaklaşık dört beş günlük bir şey var. Şimdilik onunla kurayım. Ondan sonra kendi app çekip ondan sonra kendim kurarım. Ee, şimdi ben onu aktarayım. Pazar kurayım. Pazar kurduktan sonra e, göstereyim. Arkadaşlar şöyle pazarı kurdum. Ee, şöyle göstereyim. Ee, cennet bileziklerini otuz sekiz M'den koydum. Tanesini otuz iki M'den koymuştum dün. Gitmemişti. Şimdi en düşüğü otuz dokuz kırk M falan böyle koydum. Hatta bulabilirsem cennet bileziklerini artı dört artı üç falan toplayıp basmayı düşünüyorum. Ee, ondan sonra böyle artı basmaları koydum. Lanet kitaplara gitmiş. Hatta lanet kitapların tanesini beşe M yapmışlar. Bizim için iyi bir haber çünkü kasabiliriz. Şöyle önce arkadaşımın verdiği itemlerden kalan şöyle itemler var. Bunları da satıyorum. Büyük ihtimalle bu paralar da benim olacak. Çünkü arkadaşım oyunu pek oynamıyor. Yani bana bıraktı gibi bir şey. Ee, iki tane de kötü ruh kovma kağıdı vardı. Onları da aldım. Hava kılıcımızı bugün saat bir saat iki saat sonra büyük ihtimal zamanı gelir. Onu okuduktan sonra iki tane daha basıp bugün M üç yapmaya çalışacağız. Tabi inşallah geçerse. dört tane hava B K'mız vardı. Sonradan şimdi lanet kitaplarını yapacağım. Yani kasmaya çalışacağım. Daha sonrasında da e, korları yapacağım. Maden kazmayı düşünüyorum. Metin farmı yapmayı düşünüyorum. Bakalım bunları yaptıkça video kaydına girerim. Arkadaşlar şöyle metin farmı yapıyordum. Bu hafif alınmış. Yabani uşak e, dönüşüm krizi düştü. Bu da galiba bir on on bir M falan civarında bir hava B K'ya eşdeğer. Güzel oldu. Bakalım ben farm yapmaya devam edeyim. Ee, bir şey oldu mu kayda girerim.
Arkadaşlar şöyle geldik. Lanet kitapları dün dört M'de, bugün daha fazla olmuş. Yaklaşık bir beş M falan çıkartmışlar. Biz de hem burada E T P görevlerini yapalım. Hem de e, kasabildiğimiz kadar lanet kitabı kasalım. Bilinmeyen tılsımlar falan da gidiyor. Bakalım bunları kasmaya çalışalım. E, kastıktan sonra daha farklı bir fikrim var. Onları şey yapmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi hızlı hızlı atıyor. Lanet kitabı olsun. Bilinmeyen tılsım olsun. Şey pardon, lanet kitabı diyorum. E T P olsun. Bakalım lanet kitabı da düşüyor inşallah diyelim. Şu slotlar da bitsin. Ondan sonra ben e, videoyu hızlandırayım derken ilk lanet kitabını alalım. Aldık şöyle, çok güzel. Buradan kasmaya başlayalım.
How did you find a way to run from the city of the sun? You could have stayed, it's only over when the day is done. I never knew you was a runner, yeah. I mistook you for a stunner. It don't matter what we think when it's all over. 'Cause this is our last chance to leave it all behind. Raise your voice and raise your power, your power, yeah. This is our last chance to leave it all behind. Raise your voice and raise your power, your power, yeah. To raise your power, your power, yeah. To raise your power, your power, to raise your power, your power, to raise your power, your power.
'Cause this is our last chance to leave it all behind. Raise your voice, raise your power, your power, yeah. This is our last chance to leave it all behind. Raise your voice, raise your power, your power, yeah.
Arkadaşlar şimdiye kadar kastık. Ee, iki tane düştü. Bunlar ıvır zıvır düştü. Ben şu E T P görevlerini bitireyim. Ondan sonra geleyim. Daha çok sizi sıkmayayım bu içerikle. Arkadaşlar şimdi görevler bitti. E T P görevi on tane korumuz oldu. Şöyle iki tane ort dişi, üç tane başlangıç, on üç tane tılsım artısız, altı tane lanet kitabı, tanesi dört buçuk M'den gidiyor. Bilinmeyen tılsım on beş tane düşmüş. Yanı sıra bundan iki tane ork dişi düştü. Bir tane Vuzi, bir tane de gümüş okey yapabildik. Bunları ben bir pazara atayım. Hem de pazarda bakalım para olmuş mu. Ondan sonra aklımda farklı bir içerik var. Onu deneyeceğim. Bakalım. Böyle hava B K'nın süresi gelmiş mi bakalım. Ee, bugün de geçmedi. Bir tane daha vardı. Pazarımızdan alacağız. Şu kötü ruhlarla da deneyelim. Ya buradan M üç yaparız. İki gündür geçmiyor. Bakalım. Alamadık onu. Tıklayalım. Yine geçmedi. Bugün baya baya şanssızız. Bir daha açayım şunu. Ben geç. Yani bu ne? bir, iki, üç. üç kere geçmedi bugün hava. Yani baya bir para gitti. Neyse bu şanssızlığı atarız. Bundan sonra da okumayı düşünmüyorum. Müzevi event falan olursa eğer ya da altın toptan çıkartırsak onlarla okuyacağım. Neyse ben şimdi pazara gideyim. Pazarın orada bakalım. Arkadaşlar şöyle pazara geldim. Pazardan pek bir şey gitmemiş. Bunları da yerden buldum. Diğerlerini de pazara attım şöyle. Zehir kılıcı falan buldum. Artı beş. Bunları da artı altı basarım. Elimdeki de şunları koymayı unutmuşum. Şunları da koyayım pazara. Ondan sonra ben videoya devam ederim. Şöyle arkadaşlar, arkadaşımın çarındayım. iki won e, demir kaskımız gitmiş. iki won üç M olmuş. Bunu kendi çarımıza aktaralım şöyle. Herhangi bir sıkıntı olmasın. Şöyle de kabul edelim. Tamamdır arkadaşlar. iki won paramız oldu şimdi. E, diğer satılacak itemler de duruyor pazarda. Oradan da iyi bir buçuk won falan para gelir büyük ihtimalle. Ben biraz daha takılayım. Ee, diğer içeriğimize geçme, geçelim bakalım.
İşte bugünün ork dişi görevini verdim. Maalesef yaktı. Onu kayda almayı unutmuşum. Şunu da artı altı yaptık. Zehir kılıcını. Şimdi diğer içerik için e, envanterimizi ne kadar yer açabiliyorsak açmamız lazım. Ben bir envanteri açayım. Ondan sonra geliyorum. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Ee, bir envanter dolusu. Böyle hepsinden açtım. yüz elli bir tane çıktı. Bunu da enerji kristalini çevirebilirsiniz ya da satabilirsiniz. otuz taneye bir tane veriyor. Tabii e, geçip geçmeme şansı da var. Bakalım kaçlık gelmiş. beşlik gelmiş. Tanesi beşe. Bir tane daha öde, üretelim şöyle otuz taneye. Geçmiş. onluk gelmiş. Mesela bunun tanesi on sekize. Şöyle bir daha tıklayalım. Ee, başarısız oldu. Olabilir. beş tane deneme hakkımız vardı. Bir tane daha geçmiş. Evet, onluk bir tane daha gelmiş. Çok güzel oldu. Bir tane daha deneyelim. Geçmiş. beşlik gelmiş. Güzel. Yani totalde şuradan e, iki M, hatta iki M bile değil, bir buçuk M ve kedi dişi e, şeylerini aldım. Bıçaklarını aldım. Kedi dişi bıçaklarını. yüz elli tane kastım. bir buçuk M'e bayağı bir şekilde katladık. Yani bunların tanesi on sekiz M'den otuz altı M. Bunlar da beş M'den on M. Totalde bana kırk altı M para geldi. Ben biraz daha kasayım şöyle. Şunları da şöyle ayıralım. Ben biraz daha kasayım, toplayayım. Ondan sonra görüşürüz. Arkadaşlar şöyle iki yüz otuz üç tane enerji parçası yaptık. Çevirmeyi deneyelim bakalım. Geçtiği yedilik geldi. Tanesi on M, çok güzel. Böyle devam etsin inşallah. Geçtiği üçlük geldi. Bunun fiyatını tam bilmiyorum ama bu da üç M dört M falan eder. Ama bu birincisi yandı bir tane. Bir daha açalım. O bir tane daha yandı. Kötü gidiyoruz. Üçüncü yanış. Simyacı kendine gel. Bir onluk ver diyecektim. Hala geçmedi. Yani sadece iki yüz otuz üç taneden bir yedilik bir tane de üçlük aldık. Ben biraz daha kasayım. Devam edeyim. Şurayı bir iki yüzlü yapalım yine. Ondan sonra bakalım hasılat toplam hasılat ne kadar. Böyle bir arkadaş e, kostüm verdi. kırk bir dakikaları kalmış. Bunları aslında zırha yansıtabilirim ama gerek yok. Neyse biz işimize dönelim. üç yüz on bir tane bundan toplamışız. İnşallah bu sefer hızlı olur. Girişim başarısız dedi. Ne başarısız dedi. Bir daha yapalım. Allah Allah. Bir tane daha deneme hakkım var. Yanlış tıkladık.
Çok yaktı ya. Habire yakıyor bugün. Şansımız yok. üç tane neye gelmiş? Beşliğe gelmiş diyor. üç tane daha deneme hakkımız var. Deneyelim şöyle. Sonuncuyu da deneyelim. Ondan sonra toplam hasılata bakalım. Şöyle tıkladım. Yaktı. Toplam hasılatımız şurada e, totalde yetmiş dokuz M'imiz vardı galiba. yetmiş sekiz M falan. Yani toplasan sekiz M falan gitti. Burada zaten on altı M geliyor. Buradan da on beş M geliyor. Şey pardon, buradan otuz altı M geliyor. Buradan da on beş M geliyor. Buradan on M geliyor. yirmi beş M, e, elli beş daha, altmış bir M. Burada üç dört M'den sayalım. altmış beş M. Yani totalde sekiz M altmış beş M yaptık. Gayet iyiydi. Arkadaşlar şöyle biraz satış yaptık. Ee, bana da ışınlanma yüzüğü lazım aslında. Biraz az çekelim. Bunlardan. Böyle biraz burayı çekelim şöyle birazcık. Daha çok sandık açmıyorum zaten ama bugünlük öyle bir e, risk alalım dedik. Toplamda dokuz tane sandık. Bakalım bunlardan ne çıkacak. Eğer e, alev falan çıkarsa bir won ediyor. Pet kitabı sandığı da olabilir. Çöp çıktı. Bu da çöp. Gelin kemeri, o da çöp. Şöyle L bilgiyi açayım. Bunun tanesi yine yarısını çıkartıyor sandım. Bu da çöp. yüz K çıktı ve ejderha alevi çok güzel. Çok çok güzel. Bir won ediyor bu galiba. Yani öyle olması lazım. Öyle hatırlıyorum. Bir tane çıkarttık. Şu an sandıkların parası çıktı. Siyah elbise çöp. Siyah boya. Bunun fiyatı hakkında bilgim yok. Açtım bilgeliğin kemeri. Kötü. Mor yakut kötü. Yabani pet kitabı. Bunlar da para etmiyor galiba. Razador sandığı. Tecrübe yüzüğü çıktı. Level alacağız neredeyse. Amatist oyma bıçağı kötü. Sağlam ipler. Bunun da fiyatı hakkında bilgim yok. Paraşa. Bunun da fiyatı hakkında bilgim yok. Bunların hepsine bakacağım. Siyah çelik kötü. Kara zırh, bu da kötü. Bunu açmamışız. İkinciyi açalım. Altın kumaş ve halka öğesi çıktı. Kötü bunlarda. İncir halkalar kötü. Genç pet kitabı. Sağlam ip bir daha çıktı. Fiyatını bilmiyorum. Kesim örneğinin de fiyatını bilmiyorum. Bakacağım. Kırmızı kumaş kötü. Siyah rüzgar takımı, bu da kötü. Yani biz e, totalde kar ettik. Zaten Bivon burası. E, hatta bakalım Bivon mu? Emin olamadım ama şöyle hemen açalım. Yerleri. Ejderha alevine tıklayalım. doksan dokuz M Bivon. Yani doksan dokuz M'e biz de koyarız. Büyük ihtimalle yarına çekilmiş olur. Ee, burası Bivon. Şöyle geliştirmelerden sağlam iplere bakalım.
Sağlam ipler para etmiyormuş. yedi yüz elli K falan ediyormuş ama bunları da koyarız. Patparaşaya bakalım. Bu da para etmiyormuş. Siyah boyaya ve kesim örneğine de bakalım hemen hızlıca. Siyah boyayı tıkladık. beş yüz K, bu da para etmiyormuş. Ee, kesim örneği. Kesim örneğine de bakalım. Bu da bir M ediyormuş. Güzel, bunları da koyarım pazara. Ee, totalde galiba bir elli M gibi bir para harcadık. yetmiş M vardı. Ee, aynen elli altı M, elli yedi M gibi bir para harcadık arkadaşlar. Size getirisi bir won, bir buçuk won, bir, bir won, bir on, bir won, on M falan gibi şey getirdi. elli M kar ettik temizinden. Şansımıza güvendik. Güzel bir kar oldu. Bakalım şunları ben pazara atayım. Arkadaşlar şöyle geldim. Pazara koy-, koydum. Ejderha alevini falan filan bunları koydum. İnşallah oradan da iyi satışlar yaparız yarına kadar. Ee, bir de şöyle bir şey soracağım arkadaşlar. Şimdi yarın iki won paramız oldu. Ee, arkadaşın itemini sattık ama arkadaş oyuna, benim arkadaşım oyuna girmiyor. Bu itemleri de büyük ihtimalle bana bıraktı. Ee, burada itemler şöyle önceden göstermiştim zaten. İdare itemler var. Oradan da iki buçuk üç won para gelecek büyük ihtimalle. Totalde beş won falan bir paramız olur. Ee, sizden istediğim yorumlar kısmında e, bu parayla e, ticaret mi çevireyim? Yoksa bir iteme mi odaklanayım? Yoksa level kasayım mı? Yani nasıl bir yol izleyeyim? Sizden yorumlar kısmında öneri bekliyorum. Bir de arkadaşlar destekleriniz için çok teşekkür ederim. Gerçekten daha iki gün oldu ama hem on abone geldi ve izlenmelerde yüz izlenme falan oldu. Ben açıkçası çok büyük bir, bir şeyle e, girmedim. Yani keyfi, zevk, içerik olarak atmak istedim. Siz de beni desteklediniz, e, sevdiniz. E, bu yüzden çok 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 teşekkür ediyorum. E, desteklerinizi esirgemeyin. E, like ve yorum kısmında e, dediğim gibi önerilerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.